Hemen de Ziya ile arkadaş olmuşsun.
Konuşuyor bu.
Babanın en iyi dostuydu bu papa.
Sen misin yavrum?
Benim babacığım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Artık ilmin ışığında açıklayabiliriz. Hanzo bir hayvan değil, bir insandır.
Bu hikâye Yeşilçam'ın efsanevi oyuncularından biri olan Mümtaz Ener'in hayatının ta kendisidir. 1 Eylül 1907 tarihinde Muğla'nın kıt kaynaklara sahip topraklarında doğar. Doğduğu bu yıllar bu çorak topraklarda açlık ve yoksulluğun egemen olduğu yıllara rastlar. Bu kıtlıkların kol gezdiği, hastalıkların pençesini sıkıca geçirdiği bir dönemin ta kendisidir. Mümtaz Ener bu zorlu yaşam koşullarına karşı mücadele etmek zorunda kalan insanların çocuğu olarak büyür. Ancak içindeki yetenek ve azim onu bu zorlu dönemlerin ötesine taşır. O sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda hayatın ta kendisi olan bir hikayenin kahramanıdır. Muğla'nın doğal güzelliklerine olan sevgisi ne kadar büyük olursa olsun, Mümtaz Ener'in hayalleri İstanbul'un sahnelerinde yeşermiştir. O genç yaşlarda tiyatro yapma arzusuyla yanıp tutuşur. İstanbul Kadıköy Lisesi'nden başarıyla mezun olduktan sonra hayallerini gerçekleştirmek için ilk adımını atmıştır. Mümtaz Ener tiyatro sevgisini Darülbedayi Osmaniye Tiyatrosu'nda bulur. Bu sahnede başlayan tiyatro serüveni uzun yıllar sürer. Tam 15 yıl boyunca Anadolu'nun dört bir yanındaki gezici tiyatrolarda sahne alır. Bu yoğun ve özverili sürecin sonunda 1940 yılında İstanbul'a döner ve sinema kariyerine adım atar. İşte o dönemde Yeşilçam'ın parlak yıldızlarından biri olarak doğar. Mümtaz Ener sahneden kameraya geçişiyle sinema dünyasına damga vurur. 1940 yılında Suavi Tedü ve Nevzat Okçugil'in başrollerini üstlendiği Yılmaz Ali filmiyle beyaz perdeye adım atan Mümtaz Ener sinemaya hızlı bir giriş yapmıştır. Bu deneyim ona sinemanın büyülü dünyasına daha fazla adım atma fırsatı sunmuştur. Mümtaz Ener'in sinemadaki başarılı kariyeri bu çıkışın ardından hızla ivme kazanmıştır. Yeşilçam'ın altın dönemlerine denk gelen 60'lara kadar olan süreçte Kahveci Güzeli, Kerim'in Çilesi, İstiklal Madalyası, Göçmen Çocuğu, Son Beste, Izdırap Şarkısı, Yaşamak Hakkımdır ve Kara Davut gibi onlarca filmde başarılı performansıyla seyircinin karşısına çıkmıştır. Mümtaz Ener bu yapımlarla Yeşilçam sinemasının unutulmaz oyuncularından biri haline gelmiştir. O sadece aktörlük kariyeriyle sınırlı kalmadı. Aynı dönemde sinema dünyasında yönetmenlikle de adını duyurdu. 1945 yılında Köroğlu ve 1949'da Karadeniz Postası gibi önemli yapımları yöneterek sinema yönetmenliğine adım attı. Aynı yıl Türk sinemasının ilk havacılık filmi olarak kabul edilen Kanatlardan Türbe'yi yönetti. Bu dönemde hem oyuncu hem de yönetmen olarak başarılı çalışmalarıyla Türk sinemasına katkı sağladı. Mümtaz Ener belki de pek çok kişi tarafından tanınmasa da O gerçek anlamda yetenekli, kültürlü ve çok yönlü bir insandı. Kendisini sürekli olarak geliştirmek, yeteneklerini ilerletmek isteyen bir kişiliğe sahipti. 1950'lerde yönetmenlik kariyerine başlayarak önemli filmlere imza attı. Onu Affettim, Gündağlı Cemile, Hürriyet için Şahlanan Belde ve İzmir Sokakları gibi yapımların yönetmenliğini üstlendi. Ayrıca yönettiği filmlerin birçoğunun senaryosunu da kendi kalemiyle yazdı. Bu şekilde zaman içinde Türk sinemasının yükselen yıldızlarından biri haline geldi. Mümtaz Ener de 1960'lı yılların hızına ayak uydurarak birbirinden etkileyici rollerle sinema dünyasına damgasını vurdu. Gurbet Kuşları'nda Tahir, Krallar Kralı'nda Mustafa, Fosforlu Cevriyem'de Nurettin ve Bela'nın Yedi Türü'nde Kemal karakteriyle unutulmaz performanslar sergiledi. Kuşkusuz kötü adam rollerinin izlerini taşıdığı yapımlar da vardı.
Ne haysiyeti be! Kapımda kemik yalıyor senin oğlun, aç karnını doyuruyor, at uşağım o benim!
Fakat genellikle babacan, insanların yüzünü güldüren, yüreklerine dokunan rollerin adamıydı. Bazen bir doktor, bazen bir mafya babası, bazen bir köy ağası, bazen de sevgi dolu bir baba olarak karşımıza çıktı. 70'li yıllarda da ustalığını konuşturan Mümtaz Ener, Kanlı Deniz filminde Hamdi Reis karakteriyle Anadolu'nun yürek burkan öykülerinden birinin anlattığı Açlık filmindeki Abdo rolüyle, Hınç filminde hayat verdiği Kemal'in babası karakteriyle ve Baskın'daki Muhtar Murtaza karakteriyle unutulmazlar arasına girdi. O sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda sinemanın büyülü dünyasında iz bırakan bir sanatçıydı.
Hamdi Reis, nasıldı av?
Bir tek bile rast gelmedi.
Hayırlısı.
Zaten kılıca çıkacak zamanım yok Veli Reis.
Mümtaz Ener sadece macera dolu dramlarda değil, komedi filmlerinin neşeli dünyasında da kendine sağlam bir yer buldu. Onu en çok Hanzo filmindeki profesör ve Sahte Kabadayı filmindeki avukat Kamil rolleriyle hatırlarız. Bu karakterler onun komedi yeteneğinin ne kadar çeşitli olduğunu gözler önüne serer. Ayrıca Mümtaz Ener'in sadece yüzü değil, sesi de birçok filme hayat verir. Kimi zaman Hababam sınıfındaki Paşa Nuri'yi, kimi zaman Tosun Paşa'da Seferoğullarından Sıtkı'yı o eşsiz sesiyle canlandırır. Bunlarla sınırlı kalmaz. Necdet Tosun, Hulusi Kentmen, Atıf Kaptan, Ali Şen, Nizam Ergüden, Osman Alyanak, Erol Taş gibi birçok ünlüye sesiyle hayat verir. Mümtaz Ener sadece kendi yetenekleriyle değil, aynı zamanda başka oyuncuların parlamasına da katkı sağlayan bir sanatçıdır. 70'lerin ikinci yarısı Mümtaz Ener'in kariyerinin gözle görünür bir değişime uğradığı yıllardır. Hem yaşın getirdiği etkiler hem de sinema sektörünün hızla değişmesi onu derinden etkiledi.
Artık önemli rollerin yerini figüranlık almıştı. Öyle ki bazı filmlerde sadece 4-5 saniye kadar ekranda görünüp sonra hızla sahneden çekiliyordu. Bu onun için zor bir dönemin habercisiydi. Sinemadan kazandığı paralar günlük ihtiyaçları karşılamak için harcanmış, elde avuçta hiçbir şey kalmamıştı. Bu dönem bir zamanlar ışıl ışıl parlayan kariyerinin gölgesinde kalmıştı. Yaşlanmanın getirdiği güçlüklerle mücadele etmek onun için daha da zorlaşmıştı. Artık sahnelerin ve ışıkların sihri onun için solmuş, yerini günlük yaşamın sıradanlığına bırakmıştı. Mümtaz Ener yaşlılığın getirdiği zorluklarla baş etmek için önce Ataköy'deki evinde tek başına yaşamaya çalıştı. Ancak zamanla yaşam masrafları arttı. Otelde kalmaya başladı. Fakat otel masrafları da karşılanamayacak kadar yükseldiğinde son çare olarak bir huzur evine yerleşmeye karar verdi. Bu zor kararın arkasında sinemanın unutulmaz isimlerinden biri olmanın getirdiği gurur ve yaşlılığın getirdiği zorluklar vardı. Mümtaz Ener unutulmayan bir sanatçı olarak çevresindekilerin saygısını ve sevgisini kazanmıştı. Huzur evinde verdiği bir röportajda yaşadıklarını şu şekilde anlattı. Ataköy'de yaşıyordum. Eşim kötü bir hastalığa yakalandı ve hayatını kaybetti. Bu durumdan sonra önce bir otele yerleştim. Ancak otel masrafları beni zorladı ve sonunda buraya, huzurevine yerleşmeye karar verdim. Gençler beni örnek alabilirler. Adımlarını benim gibi atmalarını isterim. Zor duruma düşmemin sebebi bazı açgözlü yapımcılardır. Bir adam vardı. Adını hatırlamıyorum şimdi. Korkunç bir insandı. Para uğruna her şeyi yapardı. Hatta kendi ailesini bile satabilirdi. Filmi bitirip paralarımızı vermezdi. Sonra beni arar, "Mümtaz'cığım bir film daha var. Onda da oynar mısın? İkisinin parasını birden veririm" derdi. Ben de elim sıkışık olduğu için gider oynardım. Ama para falan alamazdım ya da eksik alırdım. Yeşilçam'da insanlık yoktu. Başrol oyuncularından bazıları sahtekardı. Bize hakaret edip bağırırlardı. Başkalarına sinirlenip hınçlarını bizden alırlardı. Bizi hakir görürlerdi der. 11 Temmuz 1989 tarihinde huzurevinde Yeşilçam'a küskün bir şekilde vedalaştı Mümtaz Ener. Onu derinden yaralayan şey yalnızlık ve parasızlık değildi. En çok inciten vefasızlıktı. Ölümü ise ne yazık ki haberlere bile konu olmadı. Mümtaz Ener'in naaşı huzurevi çalışanları ve onu sevenler tarafından sessizce Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Zamanla hem kendi unutuldu hem de mezarı. Bir mezar taşı bile dikilmediği için şimdi mezarının yeri bile bilinmiyor. O Yeşilçam'ın isimsiz kahramanıydı. 300'den fazla filme emek vermişti. Mezar yeri belirsiz olsa da o bizim kalbimizde ölümsüz bir şekilde yaşamaya devam edecek. Ancak bu vefasızlığı hiçbir şey telafi edemeyecek. Mümtaz Ener'in anısını yaşatmak, ona olan minnetimizi ifade etmek, bu unutulmaz sanatçının hakkını teslim etmek hepimizin görevi. Kendisini saygı ve rahmetle anarken bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.